Bu evlerdeki yataktan hiçbir farkı yok. Şezlong tipi dediğimiz yataklar bunlar. Burada yatak kısmında ayarlayabiliyorsunuz yastık kısmını. Buradan istediğiniz gibi ölçülerini ayarlayabiliyorsunuz.
Olaya bak. Ya abi bildiğin bir artı bir ev gibi.
Evet. Bu alanı ayırabiliyoruz.
Bu önemli arkadaş, bu önemli.
Zemin ısıtma var. Yani yerden ısıtma dediğimiz özellik.
Yerden ısıtma var.
Evet.
Sülo ayrıntıya bak. İşte her yeri kullanmak bu olsa gerek.
Evet.
Evyeyi kapatıp açıyoruz.
Tabii.
Erim Elektronik indirim kodunu verene güzel bir iskonto yapalım.
Sınırlı sayıda olmak üzere dört yüz kırk beş bin liradan verebilirim.
Tamam. dört yüz kırk beş.
Evet.
Erim Elektronik'ten hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu hafta neredeyiz? Erbaa Karavan Antalya bayisindeyiz. Bize de çok yakın. Bilenler biliyor zaten. Bu hafta Erbaa Karavan hakkında, tekneler hakkında konuşacağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, Erbaa Karavan'ın Antalya bayisindeyiz. Dursunlar Karavan Otomotiv. Alper Bey'le tanışalım. Alper Bey merhaba.
Merhabalar Mustafa Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür. Şimdi kısa bir parantez açacağım. Alper Bey'le biz komşuyuz. Daha doğrusu biz showroom mağazamızı Alper Bey burada diye açtık. Erbaa Karavan burada diye açtık.
Teşekkür ederim.
O yüzden aynı cadde üzerinde komşuyuz. Zaten böyle bir alışverişimiz de var uzun süredir.
Hı hı hı.
Şimdi Alper Bey burada ne yapar? Ondan bahsedelim.
Şimdi biz burada tekne faaliyetlerini yürütüyoruz.
Evet.
Römork faaliyetleri, deniz motoru faaliyetleri, işte karavan faaliyetleri ve karavan, e, yedek parça, aksesuar ve benzeri ürünlerin satışını gerçekleştiriyoruz.
Evet. Yedek parça, aksesuar. Evet. Zaten Erbaa Karavan bence ilk başlayanlar mı diyelim artık Türkiye'de?
Evet, yani yetmiş beşten bu yana gelmiş, e, yetmiş beş kökenli bir firma.
yetmiş beşten bu yana gelmiş. Vay be, bizden büyük. Erbaa çekme karavandan başlayalım.
Hı hı.
Bilenler biliyor, bilmeyenler de kaliteyi görsün diyelim. Başlayalım o zaman.
Başlayalım. Gel abi içeriye geçelim istersen.
Evet, şöyle geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi Erbaa Karavan içerisindeyiz. Tabii kodunu falan Alper biliyor. Ne abi bu şimdi?
Hı hı. Şimdi bu Erbaa'nın beş yirmi beş modeli. Am- evet, Amiral gemisi dediğimiz, e, Erbaa'nın en güzel karavanlarından birisi.
beş yirmi beş modeli. <laughs> Güzelmiş ama ha. beş yirmi beş Amiral gemisi.
Gemisi. Evet.
Model numaramız bu.
Evet.
Ne özellikleri, yalıtımı, şasesi, sistemi bizim için önemli olan, içteki rahatlığı.
Hı hı.
Şimdi siloda böyle geniş geniş alır. Abi sen bize bir bahset. Karavan tutkun olan herkes, özellikle çekmeciler, illaki bir herkes Erbaa'dan başlar.
Hı hı.
Bilindik bir marka artık. Kompleden olmuş bir marka. Amiral batmadan önce neymiş abi, bir onu bilelim. <laughs>
Şimdi bu karavanlarda, e, yalıtım olarak sandviç panel dediğimiz sistem kullanılıyor.
Evet.
Bunlarda otuz milim dansite, e, yalıtım malzemesi olan, e, arada köpük kullanılıyor.
Hı hı. Evet.
Onun dışında hani mobilya suntadan yapılıyor. Daha önceden kavak konta kullanılıyordu fakat artık şu dönemde sunta olarak kullanılıyor.
Hı hı. Evet, sun. Maalesef.
Onun dışında hani standart özelliklerde zaten işte, e, buzdolabı, işte ocak, mini fırın,
Ocak.
Mini, mini fırın.
Evet, bunların hepsi geliyor. Hani bu şu anda içinde bulunduğumuz karavan aslında full donanım dediğimiz bir karavan. Full artı full diyebiliriz bu ürüne.
Full artı full.
Ee, evet, yani çok ferah bir karavan aslında.
Gayet de hoş ve nezih.
dört kişi için gayet ideal bir karavan.
dört kişilik. Ya biz Türk milletiyiz.
Hı hı.
beş altı yaparız bunu da çünkü ona müsait bir karavan.
Hı hı. Evet.
İnce detaylar çok fazla. Hani şöyle bakınca şu perdeleri saklama, zaten perde kullanan çok fazla bir karavan markası yok.
Hı hı. Evet.
Şimdi şunu görünce herkes katlanırdan devam ediyor. Ama burada ince ayrıntılar, yani şu kapatmaya kadar gayet hoş. Benim göz zevkime hitap eden bir karavan bence yani.
Evet, yani bu mobilya rengini ben de çok seviyorum aslında.
Evet.
Hani biraz koyu tonlar ama karavanda da çok açık tonlar benim için, e, benim düşüncem aslında olmuyor. Çünkü e, hani küçük çocukları olanlar vesaire her yeri çiziyor, boyuyor.
Evet.
E, en azından evet,
Yani alan belli. Şimdi burada yemek yiyoruz. Akşamına çocukları burada yatırıyoruz.
evet.
Yani onun için de koyu ton tercih edilmeli.
Kiri göstermiyor.
Kiri göstermiyor. Yani sonuçta çocuk abi burada doğaya gitmişsin, dışarıdan içeriye girecek.
Hı hı.
Zaten amaç da bu değil mi?
Evet.
Doğayla iç içe olmak. Harika bir şey. Peki arkadan da klimamız çalışıyor.
Tabii ki.
Rahat rahat burada çekim yapıyoruz.
Tabii ki.
Şimdi bu karavanın bizlere maliyeti ne?
Hı hı. Şimdi bu karavan normal şartlarda e, bu donanımla beraber yaklaşık beş yüz elli bin lira civarına geliyor.
beş yüz elli bin lira.
Ha, güncel rakamlarda.
Şöyle, şöyle yapalım mı?
E, hı hı.
Bir kampanya yapalım mı Alper'im? Buradan izleyiciler artık hani indirim kodu veriyorlar ya.
Hı hı.
İndirim kodumuz Erim Elektronik.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Erim Elektronik indirim kodunu verene güzel bir iskonto yapalım.
Şöyle sınırlı sayıda olmak üzere e, dört yüz kırk beş bin liradan verebilirim.
Tamam. dört yüz kırk beş.
Evet.
beş yüz elli binden dört yüz kırk beşe. Bu Erbaa'nın neydi? Amiral gemisi Amiral battı diyecek.
Amiral gemisi dediğimiz bir karavan.
<laughs> Burada Amiral batmadı da biraz Alper battı gibi.
<laughs>
<laughs>
Biraz öyle oldu ama senin canın sağ olsun abi.
Yani eyvallah, çok teşekkür ederim. beş yüz elliden indirim kodumuz Erim Elektronik dört yüz kırk beş bine full donanımlı karavanı dört yüz kırk beş bine veriyoruz.
Hı hı. kırk beş bin liraya. Hı hı.
İndirim kodu Erim Elektronik. Yönetmene yine iş çıkaracağım. Abi indirim kodunu sağda solda her yerde göster. beş yüz elliden dört yüz kırk beşe. Amiral battı değil, Alper battık. Kampanya yaptık.
Aynen öyle.
Süro sırıtma oradan, yaptık yani bunu. <laughs>
<laughs>
Alper vallahi şimdi biz işlerimiz yoğun. Ee, maşallah Alper'in işleri çok yoğun. Çünkü e, hem suyla hem karayla ilgileniyor. Zaten şimdi onları da açıklayacağız.
Hı hı.
Burada güzel teknelerimiz var. Onları da göstereceğiz. Şimdi Alper de komşumuz olduğu için öncelikli olarak bize ilham verdiği için bizim buraya showroom mağazamızı açmamızdaki en büyük etkenlerden birisidir. Erbaa Karavan'ın oradayız. Bitti. Zaten karavancıların hepsi bunu biliyor.
Teşekkür ederim.
Çekim için Alper'le bir gün belirleyemedik. Çünkü maşallah yoğunuz.
Biraz uzun sürdü.
Evet evet yani burada bile mesela bekleyen müşteriler oluyor. Ee, kısa kısa giriyoruz. Uzun sürdü ama beklediğimize de değdi. beş yüz elliden dört yüz kırk beş Erim Elektronik koduyla.
Hı hı.
Gayet güzel oldu.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Bu, bu amiral için geçerli değil mi?
Rica ederim. Evet, evet.
Neyse tekneyi sonra yaparız ya. Tekne de istemem ya.
<laughs> Tekneyi tekrar konuşuruz.
Aynen, tekneyi sonra konuşuruz. Şimdi burada benim gördüğüm orada fırın.
Evet, mini fırın, e, üç gözü gazlı, bir gözü elektrikli olarak dört göz toplamda.
Mini fırın. Çok güzel. Üç gözü gazlı, bir gözü elektrikli.
Hı hı.
Yani burada ince detay arkadaşlar. Her şey düşünülmüş. Tüpümüz bitti.
Hı hı.
Elektrikten devam edebiliriz.
Evet, iki yüz yirmi olarak devam ediyor ama en azından, e, mağduriyet olmuyor.
Zaten bizim işimiz. iki yüz yirmi. Ya, e, invertörümüz var zaten.
Evet.
Herhangi bir sistemle alakalı sıkıntımız yok.
Hı hı.
Burada güzel bir klima markamız iki yüz amper jel aküyü kaç saat idare ediyor?
Şu anda yaklaşık olarak buzdolabı ile birlikte bir gündüz vakti, güneşin tam verimli olduğu zamanlarda ortalama üç saat civarı götürüyor.
Hı hı. üç saat. Çok iddialı ama iki yüz amper jel akülü.
Hı hı.
LiFePO dört akü olsa bu neyse çalıştırır, bu saatlere erişir deriz ama jel akülü biliyorsunuz jel akünün yüzde seksenini kullanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Kapasite olarak düşük, cycle olarak yine düşük. O yüzden bence çok iddialı ve buz gibi de yapıyor. beş yirmi idi değil mi?
beş yirmi beş.
beş yirmi beş.
Evet.
beş de oradan geldi, beş yirmi beş oldu.
<laughs>
<laughs> Gayet güzel, hoş. Şöyle bir karavanın içini de gezelim.
Hı hı.
Karavanımızı inceliyoruz. Şuradaki rahatlık, ferahlık gayet iyi.
Evet.
Yalnız burada gözüme bir şey takıldı. Dursunlar diye.
Kendi yaptırdığımız, e, bir armatürümüz mevcut.
Oo.
Sıcak soğuk şekilde.
Oo, bu gayet harika. Burada fırınlı az önce de bahsettik.
iki yüz yirmi fırınımız mevcut.
iki yüz yirmi fırınımız mevcut.
Üç göz gazlı, bir göz elektrikli olarak.
Ama bu, bu gerçekten benim çok hoşuma gitti.
Ee,
Neden?
hı hı.
Gazlı ve elektrikli. Zaten ya hepsini gazlı yapıyorlar. Elektrikli genelde çok olmuyor. Kimse mağdur olmasın.
Evet, tüpünüz bittiği zaman dış elektriğiniz varsa eğer kullanımda gayet rahat oluyor.
Ee, tüp. Evet. Yine burada hanımlar için çok güzel saklama alanı.
Çok fazla saklama alanımız mevcut.
Yani bu bir de bu mıknatıslı mı oluyor artık?
Hı hı. Evet, sert mıknatıs kullanıyor Erbaa.
Evet. Bak mıknatıslı.
Ve yolda açılması mümkün olmuyor.
Evet, yani o silikonlu şeyler yapıyorlar. Ben görüyorum hep bize gelen karavanlardan.
Evet, evet, evet.
Zaten dışarısı elli derece.
Aynen.
Karavan içiyle birlikte o silikon bile kalmıyor.
Onlar da atıyor.
Burada yine şey, aynı şekilde dolaplarımız.
Çekmecelerimiz ve dolaplarımız yine burada.
Evet.
Hani, e, evet, hepsi geniş.
Yine ferah ferah. Evet, burada
Hidrofor düğmemiz burada. E, suyu kullanacak olduğumuz zaman yine kullanabiliyoruz.
işte çok, evet, hemen bastığımız zaman hidrofor düğmemiz hemen böyle elimizin altında tık tık yapıyoruz, böyle çalışıyoruz.
Evet.
Burada yatağımız.
Şimdi yatak odası kısmı gayet geniş. İki kişinin rahatlıkla yatabileceği.
Allah bu
<laughs> Evet, orası ayrılabiliyor.
bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi dur. Dur arkadaşlar, bir, bir şey yakaladık, dur.
Buyurun.
Dedim ben de başıma mı düşecek? Ne oldu?
<laughs> Yok, hayır.
Elimde mi kalıyor? Dur dur şimdi ben girdim. Bir dakika, bir dakika.
Burayı kapatabiliyoruz.
Silo!
<laughs>
Gördün mü? <laughs> Çocuklar orada yatacak. Tabii yetişkin aileler için, ebeveynler için.
Evet.
Kapatıyoruz abi. Ondan sonra açtık, good morning diyor. Ama bu vay be.
Evet. Şimdi yatak odası kısmı özel bir alan olduğu için en azından eşyalarımızı veya birisi burada yatarken, e, burayı bölmemiz bizim için bir avantaj oluyor aslında.
Evet. Şuna bak ya. Silo yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Hı hı.
Hmm. <laughs> <laughs> Meditasyon yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar yine burada çok depolama alanları.
Şimdi depolama alanlarımız mevcut.
Yine burada hanımların e, yine benim oturan burada gibi seanslarımızı yaptığımız e, enerji, kötü enerji atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz.
Hı hı.
Buralara o biblolarımızı, kokularımızı koyuyoruz.
Bu arada klima hakkındaki düşüncelerin neler abi burada?
Yine bu klima muhteşem. Yani bir dakikada fan direkt soğuk devreye girdi.
Evet.
Ve iki yüz amper, yani yüz yüz iki yüz amper jel aküyle üç saat gitmesi muazzam. Yani bu demek oluyor ki bu klimanın amperi düşük, işlevi büyük.
Hı hı. Aynen öyle.
Kısacası bu ve on altıda on dört ile on altı arası çalışıyor, tam devir. Demaraj çok yüksek. Gerçekten iddialı. Yani ne, ne demiştik buna?
Titanium marka ürünler kullanıyoruz.
Titanyum marka.
Evet.
Evet, bu, bu bizle alakalı bir şey.
Hı hı.
Düşün ki bunu LiPo dört bir aküyle entegre ettiğimizde o zaman biz yirmi dört saat bunu çalıştırabiliriz.
Evet.
Zaten karavanlarımızın, evet evet yani karavanların en büyük derdi ısıtma ve hadi ısıtmayı Webasto'yla hallediyoruz, soğutma.
Tabii değerlere siz daha hakimsiniz o noktada. Soğutma. Evet.
Yani soğutma kesinlikle lazım. Böyle gördüğüm gibi silo, bak gördün mü? Ya yapmış abi adamlar, yapmış. Şimdi bakalım.
Bu taraftan tuvalet banyoyu göstereyim.
Evet.
E, majoratörlü tuvaletimiz var. Aynı zamanda e, berber bataryası olarak kullanılan, e, kendimize çektiğimiz zaman uzayan bir e, musluk başlığımız duş almamıza yarıyor.
Bu kaç metre? Bak bir, bir ayrıntı yakaladım. Alper diyor ki abi ne yaptın sen diyor. Şimdi bu tabii çok uzamıyor. Kaç metre diye sordum da abi kısa dedi.
Hı hı.
Ama hemen abi klasik e, Türk aklı diyelim. Hani dış dış olayı yok ya. Şöyle sülo al. Dedim ki bunu buradan uzatsak dışarıya sallasak da dış duş gibi kullansak nasıl olur dedim. Yani bunu söyleyen ilk kişi ben değilmişim. Demek ki Türklüğümüzle gurur duyuyoruz.
Evet, müşterilerimizden de böyle bir <laughs>
<laughs> Her yeri kullanmalıyız. Böyle gayet başarılı.
Evet.
Şurada bunu da çektik mi abi? Ha, buradan buraya da olabiliyor.
Duş perdemiz mevcut.
Hmm, bak burası ıslanmasın diye.
Evet. Yani burada majoratörlü tuvaletin en büyük avantajı şu. Siz boşaltım yapmıyorsunuz. Tuvalet kendisi düğmeye bastığınız zaman boşaltıyor, parçalayıp öğütüyor. Ee, aynı zamanda taharet musluğu olması en büyük avantajlar arasında bu tuvaletin.
Tabi tabi taharet musluğu kesinlikle çok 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 önemli.
Yani önemli hepimiz için.
Yılda üç beş defa yurt dışına gidiyoruz. Bunun ciddi sıkıntılarını yaşıyoruz.
Evet.
Maalesef biz Türk milleti olarak temiz bir toplumuz.
Hı hı.
Yani nedense hep özendiğimiz Avrupa şu taharet musluğunu düşünmüyor abi.
Hı hı.
Ya işlerine gelmiyor temizlikle alakalı ama ince detay önemli bir detay.
Evet. Hı hı. Yani bizim kültürümüze gayet uygun.
Ee, yani bizim bizim kültürümüzde olmazsa olmaz. Detayına girmeyeyim de artık.
<laughs>
Olmazsa olmaz. Sülo gel gel. Gel şöyle. Gözüme benim bu karavan çarptı. Hani dedim ki bu ne Alper?
Aha.
Adria Altea modeli. Ya çok beş yüz kırk iki P H.
beş yüz kırk iki P H.
Tabi bunların sınıfları var değil mi?
Evet, evet.
Yani burada muhteşem bir karavan. Gerçekten bakın arkadaşlar gelin. Gel şöyle. Öncelikle şuradan gel. Gel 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 gel.
Şimdi Alper kamerada biraz kasılıyor. Tabii kamera öncesi bize bir anlatıyor özellikleri. Sanki ben karavan ustasıyım. Şimdi bize hep o söylediği için kamerada abi ben kasılıyorum.
<laughs>
Yani dediğim gibi herkes kamera karşısında rahat olamıyor arkadaşlar. Diyor ki sen, ben sana söyleyeyim öncesinden sen anlat. Şimdi Alper'im ne dedin abi burada?
Evet.
Perde.
Şimdi buraya çadır takılabilir, e, televizyon perdesi takılabilir veya buraya bir masa koyulup televizyon koyulabilir.
Evet.
Televizyon çıkışımız burada.
Bak televizyon çıkışı vermişler dışarıya. Yani dışarıda şöyle sülo al. Yani dışarıda keyif yapacaksın.
Hı hı.
Televizyon çıkışı yap, ince detaya bakar mısın?
Evet.
Televizyon çıkışı. Gel şimdi abi Alper'cim şöyle geçelim.
Şimdi hatta geçmeden önce şu kapıyı da göstermek istiyorum.
Ha bir dakika. Yaramaz çocuğun. Bir küçük ev dostumuz var.
Köpeğin var.
İçeri havalansın istiyoruz. Ne yapıyoruz? Abi bu, bu, bu muhteşem bir şey ya.
Hemen kapıyı ayırabiliyoruz.
Dur dur şöyle. Gel gel sülo sülo.
Buradan kapatabiliriz.
Buradan yine kapatıyoruz. Olaya bak ya. Olaya bak. Gel gel sucuk ekmek beş lira. <laughs> Gerçekten çok güzel düşünülmüş ya.
Çok güzel düşünülmüş bir detay.
Yine kilitleyelim. Harika. Şöyle bir içeriği bir gösterelim.
Tabii ki.
İçerisi arkadaşlar otel konseptinde bir karavan. Gel şöyle yaklaş. Yaklaş. A- abi bu ne ya?
Şimdi burada ada yatağımız var.
Bu ne ya?
Bu evlerdeki yataktan hiçbir farkı yok. Şezlong tipi dediğimiz yataklar bunlar. Hani mesela işte kimisi yastıksız yatmayı tercih eder, kimisi tek yastık, iki yastıkla.
Evet.
Burada yatak kısmında ayarlayabiliyorsunuz yastık kısmını. Fa-, ekstra bir yastık da kullanmadan.
Aa bak.
Buradan istediğiniz gibi ölçülerini ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre.
Olaya bak. Şezlong tipi yatak.
Evet, şezlong tipi baza daha doğrusu.
Baza. Şöyle kapatıyoruz. Ya abi bildin bir artı bir ev gibi.
Evet.
Ha bak yine burada kapatabiliyoruz.
Tabii bu alanda yatarken ebeveynler çocukları arka tarafta yatıyor.
Evet.
Bu alanı ayırabiliyoruz.
Bu önemli arkadaş. Bu önemli. Kapatacak çocukları şöyle aldım. Ha bak. Ne vardı abi bu karavanımızda?
Bu karavanımızda üç farklı ısıtma sistemi var aslında.
üç üç farklı ısıtma sistemi.
Evet.
Gel abi şöyle sen bize bir...
Şimdi burada birincisi gazla ısıtma yapabiliyorsunuz. Truma'nın S üç bin dört modeliyle.
Evet.
Onun dışında dış elektrik varsa eğer gittiğiniz bir yerde zemin ısıtma var. Yani yerden ısıtma dediğimiz özellik.
Yerden ısıtma var.
Evet. On, onun dışında benim de yok açıkçası.
Yerden ısıtma. Benim evimde yok. <laughs> Daha biz petek kullanıyoruz duvarda. <laughs>
<laughs> Şimdi onun dışında ekstra bu, e, S üç bin dördün arkasında da bir rezistans sistemi var. Ben gaz kullanmak istemiyorum dediğiniz zaman yerden ısıtmayı da açmazsanız arkadaki rezistans sistemini açabiliyorsunuz. Onunla da ekstra ısıtma sağlayabiliyorsunuz. Şimdi, e, onun dışında bu ürüne baktığımız zaman bu sobanın arkasında bir pervane sistemi var. Bu da Truma Vent dediğimiz bir sistem.
Hı hı. Hı hı.
E, karavanın içerisine arka sobadan, e, çektiği sıcak havayı homojen şekilde dağıtım sağlıyor.
Hani bu taraflarda, koltuğun burada ve karavan kapısının bu tarafta o hava kanalları mevcut ve sıcak havayı olduğu gibi karavanın içerisine dağıtıyor. Yani bizim Webasto sisteminden biraz daha farklı bir sistem.
Farklı ve daha kaliteli, e, daha önlemli bence.
Evet. Homo-, homojen şekilde, e, ısınmayı sağlıyor.
Evet, yani Webasto'yu kullanan arkadaşlar bence park edilen, karavanı koyduğumuz yerdeki yere dikkat edelim. Doğada hani karavanın altında ot olduğu zaman o Webasto egzozu geldi, Allah korusun yangın, biliyorsunuz ülkemiz cayır cayır yanıyor arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı. Onlar büyük sıkıntı açıkçası.
Çok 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 dikkatli olalım. Özellikle karavanlar, kampçılar bu konuda çok duyarlı olması lazım ve tedbirli olması lazım.
Hı hı.
Allah korusun.
Hı hı.
Ee, burada hı hı.
Şimdi mutfak kısmından da bahsetmek gerekirse Dometic'in üç gözlü ocağı kullanılıyor burada. Adria bunu Dometic'e özel olarak yaptırıyor. Kendi markasıyla.
Ga- gayet şık ve nezih. Her tarafında. Ha, bir de şunu sen bana göstermiştin.
Hı hı. Ha, evet, televizyon tutacağı. Tabii buradan kilidini açıyoruz.
Na- nasıl yapıyordun abi bunu? Heh. Çektik. Kim izlerse, ister mutfakta yemek yaparken, ister çocuğumuz, ister yatak odamızda istediğimiz gibi böyle agrobasit bir tutucumuz var.
İsterseniz yatak odasında izleyebilirsiniz.
Bunu da nasıl yapıyorsak sabitliyoruz.
Hı hı. Şimdi bu kısma geldiğimiz zaman burası tuvalet banyo kısmımız. Hani gayet şık, ferah, geniş bir ortam aslında.
Ferah.
Şimdi burada aslında küçük bir detay var.
Yani
O detay şu. E, tuvalete girecek olduğunuz zaman evyeyi kapatıyoruz.
aa ne güzel. Bir daha yapalım, bir daha yapalım.
Tabii.
Sülo ayrıntıya bak. İşte her yeri kullanmak bu olsa gerek.
Evet.
Evyeyi kapatıp açıyoruz.
Tabii burada yine dolapları kullanabiliyorsunuz.
Burada dolabımız mevcut. Evet. Sülo. İşte bunun fiyatı demiyoruz arkadaşlar. Her güzel bir şey, <laughs> kaliteli bir ürünün fiyatı var. Alper Bey'e ulaşıp burada İskonto'da yardımcı olacak. Bize söz verdi. Erim Elektronik burada da indirim yapacak ama fiyat belirtmiyoruz.
Evet.
Çünkü yani şu bildiğin ev konseptinde.
Tabii bu karavanda ama şu anda görmüş olduğumuz her şey standart donanımla gelmiyor. Burada ekstrada yer alan bazı özellikler de var.
Evet. Bunları da opsiyonluyoruz.
Evet.
Şimdi böyle buzdolabını da anlatalım Alper'cim.
Bu buzdolabı, e, Thetford'un, e, sınıfında hani büyük buzdolaplarından diyebiliriz bunu.
Evet. Tabii karavanda yer önemli.
Evet.
Karavanda yer önemli.
Şimdi bunlar da şöyle anlatabilirim ben.
Şöyle.
üç sistem dediğimiz buzdolapları kullanılıyor.
Hı hı.
on iki, iki yüz yirmi ve gazla çalışan dolaplar bunlar.
Üçü de bunda.
Evet. Şimdi seyahat esnasında araçtan, e, on iki volt elektrikle çalışır. Gittiğiniz yerde, konaklayacağınız alanda iki yüz yirmi varsa iki yüz yirmi kullanabilirsiniz. Yoksa eğer gaz sistemine dönüştürüp devam edebilirsiniz.
Harika ve başarılı.
Ortalama, e, hani bir dolu tüple, e, artık karavanlar için özel olan tüplerle yirmi sekiz gün boyunca kesintisiz çalıştırabiliyorsunuz.
Hı hı. yirmi sekiz gün boyunca.
Tabii bu dolap kapağı <laughs>
Bunu bunu çok fazla siz alınmayın yani biz elektrik sistemi yapıyoruz. <laughs> Yok yani L P G gaz bunlara karşıyız.
Tabii bu
Yani biz güzel <laughs> sistem yaparız.
<laughs> Ama şöyle bir şey var.
Bir de
Tabii daha az da gidebilir. Bu dolabın ne kadar kapağını açıp kapattığınıza bağlı olarak e, değişkenlik gösteriyor.
tabii tabii bu aynen öyle. Bir, her zaman onu söylüyoruz. İç sıcaklık ve ne kadar açıp kapatmaya bağlı. Bu değişir. Bir de ne vardı?
Onun dışında mover sistemi var.
Heh. Mover sistemi.
E, tabii yine bunlar da ekstra donanımlarla gelen e, özellikler. Karavanı arabadan ayırdıktan sonra istediğiniz gibi hareketini sağlayabiliyorsunuz.
Hareket işte bu, bu park için herkes manevra yapamıyor.
Evet.
Uzun karavanlarda, yani bu karavanlarda özellikle mover kesinlikle olması gereken şart.
Şart.
Rahatlıkla oturduğun yerde abi aç kamp sandalyeni, ileri geri oyna yani.
Kesinlikle. Çünkü sıcağın altında ittirdim, çektim vesaire, bunlar zor açıkçası.
Evet. Evet evet. Bakın biz şimdi showroom'dan çıktık. Burada çekim yapıyoruz. beş dakikada su olduk. Antalya malumunuz, bunu hep söylüyoruz. Bu karavanımız da bu şekilde showroom mağazamızda yerini almış bir şekilde Alper'in Erim Elektronik koduyla yine buna da indirim sözü aldık.
Evet.
Yani burada net fiyat vermiyoruz çünkü donanıma göre burada değişiyor.
Hı hı.
Ama Amiral batmadı, Alper battı. Orada indirimimiz <laughs> kesinlikle söylediğimiz fiyat geçerli.
Yardımcı oluruz.
Teknelere başlayalım.
Tabii.
Şimdi de Marin tarafındayız. Dereli Marin. Doğru mu?
Dereli Marin. Evet.
Bunun da Antalya bölge bayiliğini yapıyoruz.
Evet.
Bu güzellik nedir şimdi? Bundan da kısaca bahsedelim.
Şimdi bu beş buçuk metre kamerasız modelimiz. Ee, evet.
beş buçuk metre.
Şimdi burada iki yüz beş santim bir en genişliğimiz var. Yani alan çok güzel değerlendirilmiş aslında. İçerisi geniş.
iki yüz beş, evet.
Evet. Bu tekne sürat teknesi olarak geçiyor. E, altmışlık bir makine deniz için uygun oluyor. Hani tabii göl veya durgun sularda kullanmak için daha düşük motorlar tercih edilebilir. Fakat ama dediğim gibi deniz akıntının fazla olduğu yerlerde daha yüksek beygir motorları tavsiye ediyoruz. Yani aslında ideali altmış ile yüz on beş arası bir makine kullanmak diyebiliriz.
altmış ile yüz on beş. Ee, şu şekilde bunu istediğimiz her yere taşırız.
Evet. Aysan marka römorklarla çalışıyoruz. Ee, uzun yol römorklar olarak geçer, torsiyon dingilli.
Aysan marka, evet. Burada da aynı. Şimdi bunun belli bir tonajı var mı?
Şimdi bu yaklaşık altı yüz kilo geliyor tekne.
altı yüz kilo.
Motor hariç olarak.
Motor hariç olarak.
E bunlar bu arada fiber tekneler.
Evet.
Aslında baktığımız zaman rahatlıkla suya atıp çekmemizin kolay olduğu tekneler diyebilirim.
Bizim Antalya'mızda da hep de dile getiriyoruz. Marinle alakalı problemlerimiz var. Mevcut olan marinimizde balıkçı barınağında zaten burada e, deniz dostları da çok iyi biliyor.
Evet.
Sıkıntı, sorunlar var. Bence taşınabilir. Kaplumbağanın hesap. Evimizi ve e, zevkimizi sırtımıza alalım, yürüyelim, gidelim.
Ki bağlama ücretlerinin şu dönem çok yüksek olduğu dönemlerde.
Yine onlara zaten evet evet onlara girdiğimiz an işin içinden çıkamıyoruz.
Evet.
Bir tekne parası kadar da yıllık aidat ödüyoruz.
Evet.
Vesaireleriyle birlikte kullandığın elektrikte vesairesi.
Yani at çek daha mantıklı. En azından evimizde muhafaza edebiliriz bu ürünleri.
Evet. Kesinlikle gözümüzün önünde sıkıntısız, sorunsuz burada.
Tabii evde muhafaza etmenin de çok büyük bir avantajı var aslında. E, denizde durmadığı için denizden çıktıktan sonra bir tatlı suyla yıkadığımız zaman ekstra bir bakım maliyeti de açmıyor bize.
Evet. Yani motoruna kadar bütün her şeyi tatlı suyla kesinlikle yıkamamız lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu da detaylı bir ayrıntı. Dediğimiz gibi Dereli Marin'in de Antalya bayiliğini yapıyor Alper.
Evet.
Ee, burada Dursunlar Otomotiv diye bizim showroom mağazamızın üstünde hemen indirim kodumuzu da verdik.
Erim.
<laughs> Erim Elektronik diye gelene indirim yapılıyor. Zaten o karavanımızı ayrıca çıkacağız. Orada çok güzel bir fiyat yaptı sağ olsun Alper.
Hı hı.
Arkadaşlar yine bir güzel videonun sonuna geldik. Alper'cim çok teşekkür ederim.
Abi teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli bilgileri ve e, görüntüleri bize sunduğun için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ne diyoruz? Abone olmayı, beğenmeyi. Yani burada bir emek var. Az önce gördüğünüz bir karavanı çekerken beş dakikada su gibi olduk. Bizim coğrafyamız yanıyor. Sıcak değil, yanıyor.
Kesinlikle.
Yani de, bamlarlar bizi, yani cehenneme artı beş biz böyle mi gireceğiz diyoruz. Hep böyle Antalyalıların <laughs> muhabbeti var. Abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumlarda buluşabiliriz. Aynı şekilde Alper'e de sorularınızı sorabilirsiniz. Aklınızda kalan ne varsa bilmek istediğiniz ayrıntıları öğrenebilirsiniz.
Tüm detaylar için bize ulaşabilirsiniz.
Evet, evet bizim işimiz bu. Biz hizmet için bu ürünleri anlatarak, sizlere tanıtarak, içinize sinerek satacağız. Yani işimiz bu.
Evet.
Alper Bey de müşteri geldiği zaman şakır şakır anlatıyor. Muhteşem. Yani almayan arası geliyor ama kameranın <laughs> ama genelde böyle oluyor ya.
Kamera karşısında biraz sıkıntı yaşıyorum açıkçası.
Kamera karşısında gerçekten hani böyle kolaymış gibi geliyor da ne zaman geçsek böyle konuk olsak böyle bir kasılıyor.
Bildiğimizi unutuyoruz, öyle söyleyeyim.
Aynen bildiğimizi unutuyoruz. Beğenmeniz, yorum yapmanız bizleri onur eder. Teşekkür ederiz. Beğenmeyi, Instagram'da da destek olmayı unutmayın. Çok güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Sülo yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Hoşça kalın.
Sülo git, istemiyor. <laughs> Bugün Sülo'yla uğraşmadım çünkü. <laughs> Hoşça kalın.